Bravo! İçeri gir, bu sahnede yoksun.
Dur, kim var orada, yaşasın kral.
Kızım kim var orada? Delirtme adamı, kim var orada? Ha, kılıç kılıç. Ölmek, uyumak sadece. Tamam, hatırladım.
Hadi kolay gelsin, heyecanlanma.
Hadi sağ olasın.
Kapatıyorum.
Ee, sizlerle bizleri buluşturan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a ve Expo iki bin yirmi bir Hatay Genel Sekreteri İhsan Kaçar'a ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Namı değer Kavuklu'ya çok teşekkür ediyoruz. Biz gerçekten de atalarımızdan almış olduğumuz tarih, kültür ve medeniyet şehriyiz. Expo'yu yapıyoruz. Expo inşallah bir Nisan'dan itibaren başlayacak. Ama şu var ki bu yılbaşı çok güzel geçecek. üç gün üst üste yirmi dört saat Expo alanımızda herkesi bekliyoruz. Expo'ya hızlı adımlarla hazırlanacağız. Sizler de Expo hazırlığında bizleri sanatla burada buluşturduğunuz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ve
Bilinen bir şeydir Antakya seyircisi. Çok iyi bir seyircidir, çok kaliteli bir seyircisidir. E, bugün de bizi şaşırtmadılar, salon doldurdular, çok sağ olsunlar. Çok e, nezih ve çok iyi bir tiyatro seyircisi var şeyde, Antakya'da. Expo iki bin yirmi bir e, Nisan bir Nisan'da başlayacakmış. Hayırlı olsun, çok güzel e, etkinlikleri olacağı söyleniyor. Başarılı, e, huzurlu, mutlu, e, güzel etkinliklerin olduğu bir e, program olur.